Merhaba arkadaşlar. Bakalım bu oyuncuların ortak noktası ne bulabilecek misiniz?
Tabii ki de 3 saniyeniz var. 3, 2, 1, 0.
Bulanlar yoruma.
Artık yorum attınız attınız.
Yani sonradan atmayın. Hile yok.
Söylüyorum.
Zaten belli.
Türkiye takımı.
Milli takım.
Tamam işte bak.
Hadi bakalım maç başlasın.
Gönderdin mi bana sen?
Evet.
Bundan sonra ben de oynayacağım.
Ne?
Seninki çok çirkin gözükecek.
Ama ben Sheffield United'la girdim. Forma. Sen gerçek takımını mı aldın?
Hayır. İstersen.
Bak Ahmet Kutucu forvetimde.
Aa, aktif yapmamışım.
La Aras beni kandırmış.
Ben göndereceğim.
Ama benimki başta değildi ki. Ya. Arkadaşlar Aras beni kandırdı, gerçek takımıyla girdi ama yine de yendim. Yine de yendim. Türk'ün gücü.
Şimdi benim takımımı göreceksiniz.
Türk'ün gücü. Lay lay.
Benim de Türk'ün gücü olacak. İkinci Öz Yakup'um var.
Ya bakar mısın şuradan?
Abi bunların da gollerini yazacağım mı?
Bak Türkiye milli takımı yazıyor burada değil mi? Arkadaşlar.
Bence başka bir kadro yazacağım.
Yarın yani yarın ne olacak biliyor musun?
Onun arkası puf olmuş. Yarın Süper Lig'in birinci sezonu
Kaleci.
Öz Yakup, Öz Yakup, Öz Yakup, Öz Yakup, Öz Yakup.
Niyaz.
Herkes çalınıyor Öz Yakup.
Olcay.
Öz Yakup verdi pasını Gönül.
Abdülkadir buradan.
Gönül nereden şut çekiyor? Gönül.
Olcay. Olcay. Çok gol olmuyor çünkü herkes Türk'ün gücü yapıyor.
Okuyun. Hayır.
Aras'ın Türk'ün gücü.
Ünal. Ünal harika bir şey. Ünal alıyor.
Ünal harika bir şey ne?
Ünal harika bir şut.
Enes. Enes Ünal. Ama Ahmet Kutucu var bizde kardeşim. 70 gene bastım 66'da.
Frey. Hala yuh.
Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Şahşutunu Ture. Ture.
Merkezin iyi mi defansı?
Ne?
Merkezin iyi mi?
İyi iyi. Kabak var daha çok ama.
Kutucu. Kutucu dedim mi de kutucu. Bu kim? Bu kim mi? Kutucu.
Frey. Frey.
Kerim mi attı?
Evet. Frey.
Kerim.
11 numaram kim lan benim?
Bilmiyorum, çok mu sevdi?
Hayır, 11 numara hep şutları kaçırıyor.
Yes be.
İrfan Can.
9-2 maç bitiyor.
Bitmesin. Hocam maç bitmesin be. Ahmet bizim Ahmet.
Video başlattım.
Başladı mı?
Hı.
Ahmet Kutucu, Kutucu, Kutucu.
Kutucu bu maçta kaç gol attı söylemem.
Kutucu kaç maç yapacağız?
Bugün.
Aha.
Bugün 4. Dur lan, ilk bölümü özel 6 maç yapalım.
Yuh be, tamam. Ya orasının takım da çok iyi. <coughs> Benim de boostlarım çok iyi olduğu için arası geçiyor.
Oo, Çetin'i var tabii maç.
Neredeyse takımlar eşit sayılır şimdi.
Benim kötü.
Ama eşit sayılır.
Yo, benim harikam çok az.
Ama senin oyuncuların benden daha iyi. Benimkilerin sadece boostları iyi.
Benimkinin %70'i iyi. %20'si bir şey bir şey. Sarı renk ne? Ünal ne ya?
Ahmet yapma Ahmet. Kutucu yeni papis sistemi de artık Ahmet Kutucu oldu. Ahmet Kutucu artık yeni papis sistemi. Anlayın.
Hayır, sizse daha iyi. Her zaman sizse gönlümüzde olacak.
Ahmet Kutucu.
Süper Lig Challenge bitse de. Bitse de bitmese de.
Bitmeyecek. Recep Niyaz. Ahmet Kutucu.
Töre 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 hadi Gökhan.
Ahmet bugün gol atamadı.
Attı ya.
Ahmet. Ahmet. Efsane çalımlar şut. Direkten döndü. Rıza abi, Ahmet Kutucu niye böyle? Her şutu direkten dönüyor. Ozan.
Hadi bir gol ya. Tek istediğim bir gol.
Ahmet Kutucu vurdu kaleci. Uğurcan Çakır.
O müthiş fırsat yok.
Ya Çetin vur kafaya, olmadı.
Lan bir tane müthiş fırsat olsun.
Maç bittik. Abi. Kahveci dışarı. Aras 2 sana 0 tane müthiş fırsat vermiş. Hadi bir dakika arkadaşlar.
Ben dedim orası.
Ama kabul etmedim.
Maçtayız.
Hayır hocam, benim de maç yapar mısınız? Bir de senin forman videoda mıyız? Tamam. Arkadaşlar ben oynuyorum yani. Yeni papis sistem.
Hayır.
Bu da Ahmet Kutucu'nun en az 110 gol olacağına inanıyorum.
Bak Çakır bende. Abim noob gibi Mert Günok aldı. Çakır'ı olmasına rağmen.
Görmedim ki.
Maç başladı. Ozan Tufan uzaklaştırdı.
O yüzden de Çakır'ı ben aldım.
Vur kafaya olmuyor.
Sonra sen Arda'dakini almışsın filan demeyin.
Hayır ya, senin kaleci hileli kaleci.
Çakır.
Oğlum ben Çakır'ı kullanacağım.
Oğlum senin zamanlarında da Çakır hileliydi.
Ben Çakır'ı kullanacağım.
Çakır zaten her zaman hileli. Hayır.
Aras her şeyi kurtarıyor mu?
Ben koydum ilk.
Ama ilk ben aldım.
Bana ne?
<laughs>
Ondan ben de Mert Günok alırdım.
Ama ilk ben aldım. Sen benim aldığım oyuncuyu aldın. Hileci. Hani aldığımız oyuncuyu almak?
Ben ne abi sen Çakır'ı kullanıyor muydu? Kullanmıyordun.
Aras ama kullanacağım artık.
Kullanırsam ben de Mert Günok alırım.
Ama ben almıştım. Ahmet Kutucu. İşte bu be sonunda.
1-1.
Abi gol yemiyor lan Çakır.
Çakır dedik işte. Çakır senin zamanlarında da hileliydi.
Sana inanmadılar.
Evet bana inanmadın ama. Çakır hileli bir kaleci olmuştu her zaman. Ama sen bana inanmadın.
Anladık abi. Aras gol yemiyor lan o Çakır. İlk defa seninle berabere kalacağım.
Eğer yo ben kazanacağım.
Oh be, attım sonunda.
Berabere kalalım.
Hayır. Ahmet Kutucu.
3-1 dedim mi?
Sonunda ya. Sonunda gol attım he. Aras hile açmış. Ben de Aras'ı izleyeceğim. Benim maç bitti.
Lan.
Hemen geliyoruz.
Ne?
Arkadaşlar Aras'ın Süper Lig'de en çok gol atan oyuncusu Mehmet Ekici. Türkiye milli takımında hiç gol atamıyor. Türkiye milli takımı Aras'ın ama Türkiye milli takımında atamıyor. Hiç atamadı ya. <laughs> Yazık.
Özyakup da atamadı. Ona da kız.
Ama senin en çok gol atan oyuncun Mehmet Ekici'ydi her zaman.
Ölüyor. Ya gol atacak izleyin.
Recep Niyaz mı?
Hayır Recep Niyaz değil. Ünal Niyaz.
Nerede Niyaz diye biliyor.
Tamam Oğuzhan Niyaz.
Abdülkadir Ömür. Ah be. Hocam senin kaleci hileli onu değişti.
Ne oldu ki?
Oyuncu silmeli mi ya?
Abi sana bir şey geldi mi?
Yok.
Penaltı menaltı.
Gelmedi.
Ne geldi? Ama gelmesi lazım. Muhteşem fırsat töreden.
Ara pes çekelim mi?
Hı. Hayır.
Neden?
Ben pesimi sildim.
Bir oynarız.
Hayır. Messim vardı gitti.
Tam yoksa yine silersin ama gelirse silmez. Anlaştık.
Anlaştık. Messim olmazsa silerim.
Ben arkadaşlar PES gelmesini istiyorsanız tabi Aras'ın Messi'si dönerse bir şart bu. İkinci şart da bu videoya 2 like. Sadece 2 like istiyoruz. Ne istiyoruz?
Yani.
Ayıp ediyorsunuz.
Yo 5-0.
5 mi?
Evet 6.
6 mı?
Evet.
Neden 6? Bence 7.
6 o 7 şimdi.
Bence 8.
8.
<laughs> Yo diyorum. Oluyor. Abi bence 9.
<clears throat> Oh be. Yo.
<laughs> Maç bitti. Yo 9. Bu üçüncü maç mı? Dördüncü. 4-4. Arkadaşlar
Daha yapamayacağım. İsla. Ama sen onu çıkarırsan alamazsın ki.
yo ben belki 99 falan aldım. Neden?
<laughs> Ve çünkü 99 Türk yok.
Arkadaşlar biliyor musun? Ben bugün bir şey yaptım.
Ünal 2 gol atmış.
Takımımı 96 gen yaptım. Ama onun yerine İrfan Can Kahveci 80 gen yapabilirim yaptım.
Buraldı değil ha. Ne yaptın?
Yok değilim oğlum. Gerçek takımımı düştü.
Kahveci daha çok iş yarıyor takımdan.
Yo ben takım sayesinde para kasıyorum işte. O paralarla da oyuncu alıyor. Süper Lig Challenge, Türkiye Milli Takımı falan için.
Ama ben sana 5 katıyordum.
Tamam ama o ben değilim ki. Onları yani ben oynat.
Nereye düştü?
Ahmet Kutucu. İki tane yeni Papi sistemi olabilir. Ya da bir tane olur. Diyeceğim.
Ya nasıl? Hayır lan. Papi senin yerini kimse alamaz.
Emin misin? Al o.
Alamayacak. O kutucu bir hırsız olur.
Evet.
Hırsız kutucu.
Ne hırsızı?
Siz. Siz senin yerini aldı utanmadan.
Yo siz Süper Lig takımında duruyor. Ya ben Türkiye Milli Takımı'nın teknik direktörü oldum ve bu oyuncuları oynatmak istedim.
Ben?
Yani bunlar
Cengiz Hakan niye oynatmıyorsun? Yok musun?
şey onlar gelmedi. Para istediler. Bayağı para yedi.
Türkiye milli takımına gelmek için para olmuyor ki. Hayır.
300 bin falan oluyor. Ya hocam maç bitti.
Ben de ben gönderiyorum.
O maç bitti ki.
Uydurma.
Şaka şaka devam. Para.
Her gün abi uydurma diyor.
Evet orada.
Ya böyle saçmalık mı olur?
Anne.
Kahveci 35 maçta 2 gol atmış Süper Lig'de. Türkiye milli takımında 5 maçta 8 gol atmış ya.
Kahveci 2 gol mü attı?
Evet. Ama burada 8 gol attı 5 maçta. Orada 35 maçta 2 gol attı. <laughs> Yani Kahveci sadece Türkiye milli takımında iyi oynayabiliyormuş.
Mantık hatası. Çünkü Türk. Türk gücü.
Türkiye milli takımına gelince abilerinden bir şey öğreniyor diyeceğim. Ama bunlar küçük oyun. Bunların yaşları hep küçük. At çalımını Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu.
Ben de harika bir pas verdim.
Kutucu.
Türe man. Tamam arkadaşım offside.
Olcay Şahan. Olcay Şahan.
Buna pas ver lan.
Kahveci.
GG.
Ne öyle?
GG. Kahve GG.
Öyle şey mi?
Sen hani sonunu tekrarlamayı seviyordun ya.
O Drogba olur. Drogba.
Yo.
Drogba. Ben Drogba aldım.
Kahve GG.
Drogba alabiliyor musun?
Pogba. Ya.
Drogba alabiliyor musun Süper Lig'e?
Alabiliyorum.
Tamam.
Dur en son nerede oynadı?
Galatasaray.
Hacı alabiliyorsun mesela. Hacı da en son GS'de oynadı.
Ama Hacı'nın kartı var mı FIFA'nın?
Öyle düşünürsek Drogba'nın kartı var mı?
Var, 99 Drogba.
Tamam alamazsın ki paran yok.
<laughs> Zaten bence kimse satmıyordur adamlar o kadar. O zaman biraz bekleyin, hemen golleri toplayalım yani.
Satarsa da bu
Arkadaşlar şimdi gol kralında 6 maçta 16 golle Ahmet Kutucu.
birinci G
İkinci İrfan Can Kahveci 6 maçta 10 gol. Ama Süper Lig'de 35 maçta 2 gol ne? Tamam geçiyorum. 4 gol Olcay Şahan 3. Abdülkadir 3 golle 4. Beşinciler Niyaz Tufan benden. Aras'tan da Enes Ünal Frey. Kerim Frei. O zaman bu videonun burada sonuna geldik.
Gelmedik ödül de.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Oo, 2000. Evet arkadaşlar gelebiliriz.
Hadi bye bye.